They say work hard and you'll get ahead, but I'm just breaking my back instead. Clocking in just to pay that rent. Ain't much left when the day's spent. Boss man talking about living the dream, the dream that's built on my routine. They raise the price, we keep the pace, running in place just to stay in the race.
Güzel güzel.
We built this town with our two hands, blood in the dirt, sweat in the sand. They make the rules, we make it stand. Yeah, this land runs on the working man. Bill stacked high, paychecks thin.
İşte bu.
Round and round that wheel we spin. They fly first class, we drive B trucks. Still showing up when the world gets rough.
İşte bu. Şöyle gösterelim.
We built this town with our two hands, blood in the dirt, sweat in the sand.
<laughs>
They make the rules, we make it stand. Yeah, this land runs on the working man.
Güzel güzel güzel. İşte bu. İşte bu. Yavaş yavaş. İşte bu. Aynen.
Set sayısı.
Hadi. Oo güzel. Evet. Olmadı. Dışarıda. İkinci yarıdayız. Aynen. Şimdi Kadri Hoca atış yapacak. Yapıyor. Güzel. Güzel içeride. Topla. Aa! Yapıyor. Güzel, güzel. Toparladılar, toparladılar. Oo! Hadi, hadi işte bu. Topla, topla, topla. İşte bu. Atış yapıyor arkadaş. Karşıladılar. İçeride. Sayı on beş on iki. <laughs> Bizde bizde. Kurtardı. Vur.
Karşılama güzel. İçeride kaldı. Vur hocam. Karşıladı. Vur. Yine karşıladılar. Aa! Takım şu an gizli konuşma yapıyor.
Evet, çok iyi gidiyor.
Fark etmez. Bence ona yaklaşma. Sen köşede kal. O oraya kaldırmaya çalışsın.
Beni uyar, ben mesela sen arkaya atıyorsun ya. Geliyor falan da bir şeyler diyor.
Ha, bak onu konuşalım.
Bir şey yapar, ben geri atmayı kendim.
Özlem gel. Gel.
Çünkü
Nereye pas atacağını bilemiyor. Çünkü bir önde duralım bir arkada tam bir yer belirleyin.
evet.
Şimdi nasıl çakacak?
İşte orada mesela bir şey kullanalım, bana geleceğini anlayıp adımı kullanmadan.
Sen şuradan mı geleceksin?
Oyun başında söyleyelim onu. Sayı oyun başında. İlker ya da Kadri Hoca'dan.
Sen şuradan nereye kaldırsın mesela Özlem ya da Züheyr? Sen onu söyle.
Ya adam yakına kaldırdığı zaman blok oluyor yani.
Senin gerine gittiği zaman kurtaramıyorsun bu arada. Tamam. Onu konuşun.
İşte ben öne yaklaşıyorum ondan dolayı.
Çok arkana gidiyor.
İşte arkama geliyor.
Fazla güçlüsün. Biraz daha sanki. <laughs>
Mesela kaçırmıyorsan Kadri Hoca'ya geçsin. Şey, zorlamayın.
Aynen Kadri Hoca size atmadı zaten.
Evet. Hiç zorlamayın.
Evet, atışı İlker yapıyor. Birebir şu anda güzel. Atışını yaptı. Ve içeride. Güzel başladık. Güzel başladık. Evet, bir atış daha. Kurtaramadılar ve evet, üç sıfır.
üç sıfır.
Atışını çıkardı ve güzel. İşte bu. Cuf! Gelsin sayılar. beş sıfır. Evet, evet, evet. Dışarı. sıfır oldu. <laughs>
Bravo.
Pentakill. <laughs>
İlker'i biraz şey yapmak lazım yani. Zorbalamak.
İşte bu. Aa, evet, sekiz atıştır başarılı gidiyordu.
Bravo.
Karşıladık. Karşıladık. Çok güzel. Aa, güzel. Oo. Evet, İlker atış yapacak. İlker atış yapacak. Geldi, geldi. Sakin. Evet, ters köşe yapıldı ama toparladılar. Evet, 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 evet. Güzel. Evet, sekiz atıştır başarılı gidiyordu. <laughs> Evet, şimdi karşı takım atışını yapıyor. Evet, atışı İlker yapıyor. Cuk. İşte bu be. <laughs> Top nerede? Topu gönderin.
Oo! Evet işte bu. Sayısındalar. yirmi altı yirmi yedi. yirmi altı yirmi yedi. Gol! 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 Toplan toplan. Süper süper süper. dokuz sekiz yeniyoruz. İçeride. Karşılıklar, güzel karşılıklar. Top içeride. Güzel.
Hadi İlker.
Atış yaptı. Güzel. Çok güzel kurtarma. Güzel işte bu. Merhaba hocam gel. Aa, buradalar. Hemen sağda. Güzel. Sakin. Sakin.
I'm not built for safety, I'm forged for the climb. My footsteps argue, my pulse keeps time. I don't ask how far, I ask
Emine gönderir. İçeride. Sakin. Sakin. Çok güzel. İşte bu. İşte bu. Güzel. Çok güzel. İşte bu. Geliyor. Sakin.
Sakin, sakin. Evet, evet.
İşte bu. İşte bu. Evet, alkışlar geliyor, alkışlar geliyor. Oo. Karşıladı, karşıladı. Güzel karşıladı. İşte bu. yirmi beş. yirmi beş. Tebrikler, tebrikler. Güzel, güzel. Tebrik ederiz.